İyiyim, siz nasılsınız? Sağlığınız, keyfiniz yerinde mi? Aynen. Çok iyi görünüyorsunuz. Merhaba. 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 Merhaba, yine merhaba sana.
Felsefe, fotoğraf sergisi, müzik, dans, kukla sanatını bir araya getirerek doğayı ve ekolojik sanatı birleştiriyoruz. Akdeniz Sanat Kolektifi adına üçüncü Mersin Edebiyat Sanat Kampımıza hoş geldiniz. Etkinliğimize destek vererek Toroslar Belediyesi'ne ve Sayın Başkan Atsız Afşin Yılmaz'a ve fiziki olarak bizi ağırlayan, misafirperverliğini, cömertliğini sunan Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'ne teşekkür ederiz.
Atölye e, Mersin'e dair kentsel, kırsal insan hikayelerine odaklandı.
Derneği seviyorum, köyümüzü seviyorum. Mengi dönen kadınlarını seviyorum. Ablalarımızı seviyorum. Sizlerle bir arada olmaktan, burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Bir de ona da teşekkür etme fırsatımız olmadı. Aşağıda durağımız var. O da tamamen Sayın Muhtarımızın ve kıymetli eşimin, değil mi? Bizzat yaptı.
Evet.
İsmimizi de üstüne yazmış. Başka biri görse biz yaptık yaptırdık sanır da bize kıymet verdiklerinden, değer verdiklerinde sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Kıymetli muhtarımıza da, derneğimize de. Bu tür etkinliklerin devamını diliyorum.
Kışın da sebil yapıyorlar. Ben de onlara eşlik ediyorum. O arada işte fotoğraflarını çekiyorum.
Çok güzel fotoğraflar.
Sosyolojik olarak birisi daha çok eğlence ağırlıklı, diğeri de daha çok böyle alışveriş, işte manav.
Bir bakarsın düşlerin gerçek olur. Yeter artık yeter gönül feryat et.